Evveli akşam melun İsrail kavmi hastaneye bir saldırıda bulundu. 1000 yakın, belki 1000'i geçik şehit ver. Tabi bu halk biraz galyana geldi İslam aleminde. Bütün İslam coğrafyalarında millet sokağa döküldü. İster istemez. Ya biz de çıkalım mı çıkmayalım mı falan. Çıksak nasıl olur? İşte duramıyorsun ki yerinde, bir şey de yapamıyorsun. Aciz hissediyorsun kendini. Bir şekilde İsrail konsolosluğunun önüne yürüdü insanlar. Biz gittiğimizde biber gazı sıkılıyordu. Ben size birebir olayın şahidi olarak anlatayım. Bana dedi ki arkadaşlar, yanımda da birkaç arkadaşım var. Hoca arkadaşım, Binali Hoca falan var. Birkaç arkadaşımız daha var. Dediler ki hocam öne gitmeyin, biber gazı sıkılıyor. Ben birkaç yetkiliyle telefonlaşmaya gayret ettim. Ya niye sıkılıyor? Sıkılmasa bu nasıl bir olur? Bir sakin bir İslami bir protesto yapılacak, slogan atılacak, tekbir getirilecek, lanetlenilecek, dönecek. Ne oluyor orada? Yoldayken bir iki telefon trafiği yaptık. Varınca alana dedim ki ya ben gideyim en öne. Polis kardeşlerimizle ben konuşayım. Çünkü ben polisleri çok severim, askerleri çok severim. Onlar da beni çok sever, biliyorum. Ben onlara can feda muhabbetim var. Bu muhabbetime güvenerek dedim ki ya ben en öne yürüyeyim. Niye bu gaz sıkılıyor? Birebir ben konuşayım. Arkadaşlarım müsaade etmemesine rağmen ben en öne kadar kalabalığı ara yara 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 en öne gittim. O bariyerlerin, konsolosun önüne kadar gittim. Allah razı olsun. Emniyet müdürü birebir muhatap oldu benimle. Sağ olsun o kargaşanın içinde. Birebir. İlçe emniyet müdürü birebir benimle muhatap oldu. Yani onunla karşılaştık. Benim geldiğimi görünce sağ olsun geldi. Ya dedim müdürüm neden bu gaz yani? Çünkü, ama arka taraftan kalabalığın arkasından öne gidene kadar arbede başlıyor. Arkalarda yok sıkıntı. Herkes elinde bayrak, kelime-i tevhid bayrağı, işte Türk bayrağı, Filistin bayrağı, sloganlarla hiçbir sorun yok. Herkes şey içinde. Bir öfke boşaltıyor ama sükunetli bir öfke boşaltıyor. Akıllı, itidalli. Ama öne gittikçe iş karışıyor. Biz de fark ediyoruz bunu. Dedi ki emniyet müdürü, hocam dedi, ne olur bize yardımcı olun dedi. Dedim ki müdürüm bunun için geldim ama bu gaz niye? Bir emriniz varsa ben yapayım. Ben sizin için geldim en öne kadar. Estağfurullah hocam dedi, rica ediyorum dedi. Tek isteğim şu kalabalığı sakinleştirelim. Ama dedim niye biber gazı takıyorsunuz? Emniyet müdürü dedi ki hocam bak dedi 20 küsür tane askerim polis içeride yatıyor, kafası yarıldı dedi. Taş atıyorlar bize dedi. Hakikaten bir baktık, ben biraz konuşmaya çalıştım öndeki kalabalıkla. İşte megafon bulalım falan filan derken o arada ben konuşmaya başladım. Abi bütün bu kendine selefi diyen tekfirciler, kendine selefi diyen bütün tekfirciler önde saldırıyorlar. Zaten onlar için polis kafir biliyorsunuz. O tekfirciler için polis kafir. Onlara sorduğun zaman polis kafir, Halil Konakçı kafir. Size samimiyetimle söylüyorum, bana dahi 3-5 kişi saldırdı.
Sakallı makallı böyle. Tabii ben durur muyum? Ben de üstlerine atlıyorum. Ya yapmayın etmeyin falan filan. Dinlemiyor kimse. Yani oradaki biber gazının meselesini birebir gördüm. Bir sürü polisimizi yaralamışlar. Tabii bu provokatörlerin arasında bu gaza gelen bizim safiyane düşünceli kardeşlerimiz de gaza gelmiş, onlara uymuş. Bir takımları da uymuş. Uymayacaksınız kardeşim ya. Polise taş atmak ne demek? Neymiş? Konsolosluğu yıkacakmış. Ya 15 katlı bir binanın önündeyiz. 30 katlı bir binanın önündeyiz. Konsolosluk 15. katta. Orada oturan insanlar var. Müslümanlar da var. Böyle bir saçma protesto olabilir mi? Böyle bir şey yok. Biz oraya toplanıp İslam'ın gücünü, sesini duyurmak için gittik. Taşlamak ne demek? Tabii polis de gerçekten böyle tedbir almak için havaya gaz bombası attı. Çok defa attı. Tabii ben de en önde olduğum için biraz fazla etkilendim. Bende bir de alerjik bir rahatsızlığım var. Ben orada nefesim gitti, tansiyonum düştü falan. Arkadaşlar beni biraz uzaklaştırdılar. Polislere yardım edelim diye uğraştım. O gece Kudüs'le alakalı neredeyse bir şey konuşamadık. Müslüman uyanık olacak. Size çok samimiyetimle söylüyorum. O en öne gittiğimde kalabalığın arasında sarhoş mu, haplı mı bilemediğimiz tiplerle karşılaştık. Size samimiyetimle söylüyorum. Alnına bant takmış. Bana saldırırken yakaladık adamın sarhoşluğunu. Böyle böyle yakaladık adamı yani. Bir tane kadın bize saldırıyor. Polise destek oluyoruz diye. Araya o kadar çok provokatör karışmış ki tahmin bile edemezsiniz. Bizim garip bazı Müslümanlar da bunların gazına gelmişler. Gelmeyeceksiniz. Biz Müslüman toplum olarak polise taş atmak terörizmine asla bulaşamayız. Polisler bizim kardeşimiz. Askerler bizim kardeşimiz. Kardeş olmaktan öte başımızın tacı. Sen nasıl saldırıyorsun polise? Polis orayı koruyacak tabii ki. O zaman her canı sıkılan, her istediği kişi istediği mekanı dağıtsın. İslam'da bir kiliseye bile saldırma hakkınız yok. Bir havraya saldırma hakkınız yok. İslam'a göre konuşuyorum. Cihat böyle olmaz. Protestomuzu yapıp dağılacaktık. Ama yine burayı da suistimal etmek isteyen bu işte tekfirci zihniyetler Müslümanların da aklını çeldi. Ama onlar ufak bir azınlıktı. Büyük bir kalabalık vardı. Arkaya doğru herkes itidalliydi. Sonra bu gazdan etkilenmemizin bir videosu ortaya çıkmış. Bunda bir şey yok ki. Yüzlerce insan etkilendi o gazdan. Masum insanlar da vardı orada benim gibi. Ben polise yardım ederken polis dibimde patlattı da ondan çok etkilendim ben. Biraz daha rahatsızım. Vay sen polise taş attırmak için adam mı topluyorsun? Bu malum zihniyetin haber kanalları. Ya bu kadar yalancı ve bu kadar şerefsiz bir zihniyet olamaz. İşte Gazze'ye gidecektin, Gazze'de mi oldun? Nelerle alay ediyorlar görüyor musun? Ne kadar küçük, küçük zihniyetler, küçük şahsiyetsizlikler bunlar yani. Küçük adamlar. Sırf ben değil ki kimler kimler rahatsızlandı orada. Ha biz rahatsızlandık, kendimize geldik, yine gittik. Yine polise yardım etmeye çalıştık. Son dakikaya kadar, gece 4'e kadar oradaydık.
Aman bu provokalere gelmeyin. İtidalli, hakikaten çok güzel Müslümanlarla çok güzel bir tepki verildi aslında. Bu araya karışanlar hariç. Bunlara fırsat vermeyeceğiz çünkü Türkiye'de de büyük bir iç karışıklık yapmak istiyorlar. Bunlara uymayacaksınız. Aman diyeyim size. Aman aman. Evveli akşam melun İsrail kavmi hastaneye bir saldırıda bulundu. 1000 yakın, belki 1000'i geçik şehit ver. Tabi bu halk biraz galyana geldi İslam aleminde. Bütün İslam coğrafyalarında millet sokağa döküldü. İster istemez. Ya biz de çıkalım mı çıkmayalım mı falan. Çıksak nasıl olur? İşte duramıyorsun ki yerinde. Bir şey de yapamıyorsun. Aciz hissediyorsun kendini. Bir şekilde İsrail konsolosluğunun önüne yürüdü insanlar. Biz gittiğimizde biber gazı sıkılıyordu. Ben size birebir olayın şahidi olarak anlatayım. Bana dedi ki arkadaşlar, yanımda da birkaç arkadaşım var. Hoca arkadaşım, Binali Hoca falan var. Birkaç arkadaşımız daha var. Dediler ki hocam öne gitmeyin, biber gazı sıkılıyor. Ben birkaç yetkiliyle telefonlaşmaya gayret ettim. Ya niye sıkılıyor? Sıkılmasa bu nasıl bir olur? Bir sakin bir İslami bir protesto yapılacak. Slogan atılacak, tekbir getirilecek, lanetlenilecek, dönecek. Ne oluyor orada? Yoldayken bir iki telefon trafiği yaptık. Varınca alana dedim ki ya ben gideyim en öne. Polis kardeşlerimizle ben konuşayım. Çünkü ben polisleri çok severim. Askerleri çok severim. Onlar da beni çok sever. Biliyorum. Ben onlara can feda muhabbetim var. Bu muhabbetime güvenerek dedim ki ya ben en öne yürüyeyim. Niye bu gaz sıkılıyor? Birebir ben konuşayım. Arkadaşlarım müsaade etmemesine rağmen ben en öne kadar kalabalığı ara yara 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 en öne gittim. O bariyerlerin, konsolosun önüne kadar gittim. Allah razı olsun. Emniyet müdürü birebir muhatap oldu benimle. Sağ olsun o kargaşanın içinde. Birebir. İlçe emniyet müdürü birebir benimle muhatap oldu. Yani onunla karşılaştık. Benim geldiğimi görünce sağ olsun geldi. Ya dedim müdürüm neden bu gaz yani? Ama arka taraftan kalabalığın arkasından öne gidene kadar arbede başlıyor. Arkalarda yok sıkıntı. Herkes elinde bayrak, kelime-i tevhid bayrağı, işte Türk bayrağı, Filistin bayrağı, sloganlarla hiçbir sorun yok. Herkes şey içinde. Bir öfke boşaltıyor ama sükunetli bir öfke boşaltıyor. Akıllı, itidalli. Ama öne gittikçe iş karışıyor. Biz de fark ediyoruz bunu. Dedi ki emniyet müdürü, hocam dedi, ne olur bize yardımcı olun dedi. Dedim ki müdürüm bunun için geldim ama bu gaz niye? Bir emriniz varsa ben yapayım. Ben sizin için geldim en öne kadar. Estağfurullah hocam dedi, rica ediyorum dedi. Tek isteğim şu kalabalığı sakinleştirelim. Ama dedim niye biber gazı takıyorsunuz? Emniyet müdürü dedi ki hocam bak dedi 20 küsür tane askerin polis içeride yatıyor, kafası yarıldı dedi. Taş atıyorlar bize dedi. Hakikaten bir baktık, ben biraz konuşmaya çalıştım öndeki kalabalıkla. İşte megafon bulalım falan filan derken o arada ben konuşmaya başladım.
Abi bütün bu kendine selefi diyen tekfirciler, kendine selefi diyen bütün tekfirciler önde saldırıyorlar. Zaten onlar için polis kafir biliyorsunuz. O tekfirciler için polis kafir. Onlara sorduğun zaman polis kafir, Halil Konakçı kafir. Size samimiyetimle söylüyorum, bana dahi 3-5 kişi saldırdı. Sakallı makallı böyle. Tabii ben durur muyum? Ben de üstlerine atlıyorum. Ya yapmayın etmeyin falan filan, dinlemiyor kimse. Yani oradaki biber gazının meselesini birebir gördüm. Bir sürü polisimizi yaralamışlar. Tabii bu provokatörlerin arasında bu gaza gelen bizim safiyane düşünceli kardeşlerimiz de gaza gelmiş, onlara uymuş. Bir takımları da uymuş. Uymayacaksınız kardeşim ya. Polise taş atmak ne demek? Neymiş? Konsolosluğu yıkacakmış. Ya 15 katlı bir binanın önündeyiz. 30 katlı bir binanın önündeyiz. Konsolosluk 15. katta. Orada oturan insanlar var. Müslümanlar da var. Böyle bir saçma protesto olabilir mi? Böyle bir şey yok. Biz oraya toplanıp İslam'ın gücünü, sesini duyurmak için gittik. Taşlamak ne demek? Tabii polis de gerçekten böyle tedbir almak için havaya gaz bombası attı. Çok defa attı. Tabii ben de en önde olduğum için biraz fazla etkilendim. Bende bir de alerjik bir rahatsızlığım var. Ben orada nefesim gitti, tansiyonum düştü falan. Arkadaşlar beni biraz uzaklaştırdılar. Polislere yardım edelim diye uğraştım. O gece Kudüs'le alakalı neredeyse bir şey konuşamadık. Müslüman uyanık olacak. Size çok samimiyetimle söylüyorum. O en öne gittiğimde kalabalığın arasında sarhoş mu, haplı mı bilemediğimiz tiplerle karşılaştık. Size samimiyetimle söylüyorum. Alnına bant takmış. Bana saldırırken yakaladık adamın sarhoşluğunu. Böyle böyle yakaladık adamı yani. Bir tane kadın bize saldırıyor. Polise destek oluyoruz diye. Araya o kadar çok provokatör karışmış ki tahmin bile edemezsiniz. Bizim garip bazı Müslümanlar da bunların gazına gelmişler. Gelmeyeceksiniz. Biz Müslüman toplum olarak polise taş atmak terörizmine asla bulaşamayız. Polisler bizim kardeşimiz. Askerler bizim kardeşimiz. Kardeş olmaktan öte başımızın tacı. Sen nasıl saldırıyorsun polise? Polis orayı koruyacak tabii ki. O zaman her canı sıkılan, her istediği kişi istediği mekanı dağıtsın. İslam'da bir kiliseye bile saldırma hakkınız yok. Bir havraya saldırma hakkınız yok. İslam'a göre konuşuyorum. Cihat böyle olmaz. Protestomuzu yapıp dağılacaktık. Ama yine burayı da suistimal etmek isteyen bu işte tekfirci zihniyetler Müslümanların da aklını çeldi. Ama onlar ufak bir azınlıktı. Büyük bir kalabalık vardı. Arkaya doğru herkes itidalliydi. Sonra bu gazdan etkilenmemizin bir videosu ortaya çıkmış. Bunda bir şey yok ki. Yüzlerce insan etkilendi o gazdan. Masum insanlar da vardı orada benim gibi. Ben polise yardım ederken polis dibimde patlattı da ondan çok etkilendim ben. Biraz daha rahatsızım. Vay sen polise taş attırmak için adam mı topluyorsun? Bu malum zihniyetin haber kanalları.
Ya bu kadar yalancı ve bu kadar şerefsiz bir zihniyet olamaz. İşte Gazze'ye gidecektin, Gazze'de mi oldun? Nelerle alay ediyorlar görüyor musun? Ne kadar küçük, küçük zihniyetler, küçük şahsiyetsizlikler bunlar yani. Küçük adamlar. Sırf ben değil ki kimler kimler rahatsızlandı orada. Ha biz rahatsızlandık, kendimize geldik, yine gittik. Yine polise yardım etmeye çalıştık. Son dakikaya kadar, gece 4'e kadar oradaydık. Aman bu provokalere gelmeyin. İtidalli, hakikaten çok güzel Müslümanlarla çok güzel bir tepki verildi aslında. Bu araya karışanlar hariç. Bunlara fırsat vermeyeceğiz. Çünkü Türkiye'de de büyük bir iç karışıklık yapmak istiyorlar. Bunlara uymayacaksınız. Aman diyeyim size. Aman aman.